Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Herkese iyi seyirler.
Yayınıma hoş geldin bebeğim. Umarım güzel vakit geçireceksin. Şimdi seninle eğlenceli bir video bulacağız. Duydun mu beni?
Adam sadece merhaba dedi. Bugün merhabasını alırsın, yarın ananla yakalarsın kardeş. Öyle mi? Öyle ne böyle. Zeytinyağı gibi adamım, hiç hasta kalmadım. Ablama söyleme üzülür, enişteme yansın.
Arabayı çizdirmeyin, götünüzü delerim.
Kız verdim ya.
Merak etme baba, pastacılığa yaptırır öyle getir.
Galeriye gel.
Ah. Arabayı çizdirmeyin, götünüzü delerim.
Anne benimle paylaşmıyor.
Ne bakıyorsun öyle, bir şey yapsana.
Nedenmiş? Önce benim yavrum buldu.
Ben buldum.
O buldu.
Ben buldum.
O buldu.
Ben buldum.
Yalancı, sana kimse inanmaz.
Sen ne biçim bir annesin ya?
Üç çocuklu bekar bir anneyim.
Bebek, lütfen. Ben onu ailesine götürüyorum.
Ha, evet, iyi denemeydi sivri dil.
Sen bana yalancı mı diyorsun?
Ben öyle demedim.
Ama düşündün değil mi?
Hiç sevmedim bu kediyi, zihnimi okuyor.
Erkeklerin bile giymek isteyeceği o eteği buldum. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Abla babam istiyor, dedem ilaçlarını içmiyor. Dayım eteği giydi hiç çıkarmıyor. Babam işe bile bu etekle gidiyor. Amcam etek için kredi çekiyor. Dedem etek yüzünden hiç uyumuyor. Şu an dayımla etek için kahvede kavga ediyor. Babam kucağında etekle uyuyor. Abim AVM'de şu an etek arıyor.
Paran mı yok? O paranın amına koy. Keyfin mi yok? Kaçıranın amına koy. Sevgilin mi yok? Benim de yok. Ama seni sevmeyenin amına. Bu şekilde yaşayarak hayattaki her şeyin amına koyabilirsiniz. Garantisini veriyorum.
Çatalla almaya çalıştığım zeytin. Keloğlan korkuluk sahnesi. Hamsi. Arkadaki arkadaş gibi izledim.
O ejderha beni öldüremez. Bütün ejderhaların kellelerini alacağım.
Heval öyle demeyeceksin Heval. Heval öyle demeyeceksin. Bütün ejderhaların anasını sikeyim diyecek.
Bir vur, öne çık abi vur. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Nice. Helal lan. Helal lan bir
Ben canım isterse Southside'a gelirim.
Tamam,
Southside'da takomu yerim. Giremez. Çık. Konvoyla da gelirim. Niye gelemeyeyim?
Gelemez.
Geldiğimde görürsün.
Oraya geldi. Tamam geldiğinde Görürüz.
Gelirim. Takomu yerim. Çıkar giderim. Kimseye de ben buranın ağasıyım, paşasıyım demem. Ama sen bana gelemezsin, yapamazsın dersen evine girer evinden alırım seni.
Sen benim evime hiçbir şekilde giremezsin.
Yapamadım ya. Tam kulaklığı takmıştım.
Canım nasılsın? İyisin inşallah. Yayınıma hoş geldin. Teşrif ettin. Bugün az görüştük. Sabahtan beri özledim yani.
Beyler şimdi size harbi abi kıyağı, abi harbiden kardeş kıyağı geliyor. Hazır mısınız? Söylemeyecektim.
Vallahi bak. Doğru söyle lan. Yemin ederim. Allah vallahi çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam, yemin ediyorum. Heyecanlanma. Allah çok heyecanlı.
Amına kim Onur nasıl denk getirdin onu a**ayım ya?
Ateşe yaklaş. Vandal. <laughs> Tamam yazdım.
Gençler B'ye koyalım. <clears throat> Vay vay dinlediler lan, geliyorlar.
Zıplayın da.
Adam zıp zıp.
zıplayın
Haydi bakalım zıp zıp diyeyim. Hadi göreyim size. Zıp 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 zıp.
Tamam, iyiydi, güzel. Güzeldi, güzel.
Bak Valorant'a girerim burada, bağıra çağıra oyun oynarım. Bak kaşınma. Vallahi Valorant'a girerim.
Ablan evli mi?
Hı hı. Heh.
Anladım. Yeğenin var mı kanka?
Yok. Ben sizin.
Niye yok ya? Senin güzel güzel bir amca olabilirdin yani.
Benden bir şeysi dayı olmaz birader. Benden dayı olmaz. Hadi gider misin? Bak istemeyeceğim şeyler yaptırtma bana.
Mert baga girdi, yap hadi.
Mert!
Ben de tartışmıyormuş gibi.
Yapıyorum kızlar. Çabuk ol artık, bak eril olacağım ha. Levyesi var, çok yakışıklı.
Oha, gerçekten de Sargana.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Genelde buralarda hep kadın resimleri olur da sende hep zenci zenci erkekler var burada. Sen body sporuyla mı uğraşıyorsun?
Yok. Ben direktman bodycilerin kendisine meraklıyım.
12 kilo domates, 7 kilo biber, 6 kilo kabak, 3 tane de lahana ne etti?
70 lira 25 kuruş.
Güzel.
Allah'ım, matematik biliyorum. Herkes duysun. Ne oldu kız bana Matrix gibi?
Hadi bakalım.
Yapabilirsin Monarch.
Kalmadı.
We are come back.
Az kaldı.
We are come back.
Ay, evleniyoruz bugün.
Ya evet ya, artık eve her gelişimde seni göreceğim.
Her akşam tencere tencere yemek yapacağım ben de.
Hafta içi her gün temizlik de lazım.
Hafta sonu yardım istersen rezil edersin çünkü o gün bana.
Ama benim bir tane hafta sonum var, arkadaşlarımı görmem gerek.
Halı sahaya gideceğim diyeceksin, ben de sana o günü zindan edeceğim.
Her halı saha günü kavga edersek ben her hafta çiçek masrafı.
İlk aydan sonra bırakacaksın zaten onda.
Oo, biz ilişkiyi kurtarmak için bir de çocuk yapacağız.
Çocuk yapacağız, ben salacağım, sen beni aldatacaksın.
Boşandık, her hafta sana kol gibi nafaka ödeyeceğim ben o zaman.
Nafaka etmez, sürüm sürüm süründüreceğim.
Birader kendine çok iyi bak.
Allah yolunu açık etsin.
Demek ki nasip yokmuş, hadi bakalım. <clears throat> Ne oldu?
Şu düğünü yapalım. Boşanır, bölüşürüz altınları.
He. <laughs> Mutluyuz.
Bu arada gençler tüm hepiniz sınavlara hazırlananların Allah yardımcısı olsun.
Ümit abi bilir bu işleri gerçekten.
2 hafta sonra finallerim başlıyor beyler. Acayip stresliyim. Yarın pazartesi saat 12'de ilk finalim var. Bana öyle bir geçirecek ki inanamazsınız bile. Ama arkadaşlar üniversiteden nefret ediyorum. <laughs> Hiç hiç sevmediğim bir şey. Oh D yapmış. Resimli soru D. Ha hoca uyu sen hoca.
Çok kızdı. Çok kızdırdık. O son küfür etmeyecek. Bir adet Uno'muz var. Uno oynayacağız. Evet, bu şakayı yapmak için aldım zaten. Ana!
Birileri beni sallasın, yoksa kafayı tırlatacağım. Beyaz ata binmiş, kalbime girmiş, bizim eve gelmiş, şuna bak bak. Aşkım buyur buradan yat. Beyaz ata binmiş, kalbime girmiş, bizim eve gelmiş, şuna bak bak. Aşkım buyur buradan yat. Kalbim vuruyor tiki tak tak. Doktorum ol da kendin bak. Kalbim vuruyor tiki tak tak. Doktorum ol da kendin bak.
Görüşürüz, kolay gelsin abi. Selamünaleyküm, gel gel buraya gel.
Buna ne kadar verirsin?
$1.
Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Ona da düşmem zaten. Ona düşmem.
Yıkılıyor dünyam aşkından, darma dumansam of aman. Aşkına isyan, ah geceleri yaksam.